Bugün sizlere kamuoyunun farkında olmadığı, bilmediği ancak çalışanların mağduriyetine yol açan bir hususu paylaşmak istiyorum. Ülkemizde kalış hakkı bulunmayan ve ülkelerine geri gönderilecek yabancılardan haklarında idari gözetim kararı bulunanlar Göç İdaresi bünyesindeki geri gönderme merkezlerinde tutulmaktadır. Söz konusu yabancıların hakları gerek uluslararası gerekse ulusal mevzuatımızda belirlenmiş olup idari gözetimde bulundukları sürede uyması gereken kurallarla ilgili herhangi bir düzenleme bulunmamaktadır. Bu durum geri gönderme merkezlerinde görev yapan çalışanlar açısından ciddi mağduriyetlere yol açmaktadır. Özellikle 5188 sayılı Özel Güvenlik Kanunu'na göre görev yapan güvenlik personeli büyük ölçüde bu yabancılarla nöbetleri boyunca, mesaileri boyunca muhatap olmakta ve bu yabancılarla ilgili herhangi bir yaptırım uygulanmaması nedeniyle yabancıların sözlü ve fiili saldırılarına, tacizlerine maruz kalmakta. Buna karşılık da bir tepki oluştuğunda da personel hakkında idari soruşturma yapılmakta ve personel bu anlamda kendisini ciddi anlamda baskı altında hissetmektedir. Dolayısıyla bu yabancıların uyması gereken kurallar ve yaptırımlarla ilgili Göç İdaresi tarafından mutlaka bir yasal düzenleme yürürlüğe konulmalıdır. Diğer taraftan bu geri gönderme merkezlerindeki sağlık hizmetleri, ilaç dağıtımı yine güvenlik personeli tarafından yapılmakta. Bu da onlar açısından görevleri olmadığı halde ciddi bir risk oluşturmaktadır. Değerli kamuoyu, bu geri gönderme merkezlerinde görev yapan koruma ve güvenlik personelinin 12-36 saat esasına göre çalışıyor. Bundan kaynaklanan aylık fazla mesaileri oluşuyor ancak herhangi bir idari izin verilmiyor. Ayrıca nöbetteki personele herhangi bir yemek, ücretsiz yemek verilmesi gerekirken yemek verilmiyor. Bununla beraber yıllık izinleri ve idari izinlerin kullanılmasında personel yetersizliğinden kaynaklanan ciddi kısıtlamalar var. Sonuçta izin bir anayasal haktır ve personelin bir ihtiyacıdır. Ancak ne zaman kullanacağına personelden daha çok idareler karar veriyorlar. Bu da personelin yine moral motivasyonunu ve verimliliğinin düşmesine neden oluyor. Bizim talebimiz öncelikle personel eksikliğinin giderilmesi ve bu güvenlik görevlisi arkadaşlarımızın bu haklarını rahat bir şekilde kullanacakları bir ortamın sağlanmasıdır. Ayrıca 4D işçi statüsündeki koruma görevlileri kamu personeli olan güvenlik görevlilerinin başına Amir olarak atanıyor. Bu amirlerin atanmasına ilişkinde yine belirlenmiş bir usul ve kriter bulunmuyor. Bu da tamamen idarenin keyfiyetinde bir konu olarak duruyor. Biz bu arkadaşlarımızın sorunlarını biliyoruz. Bu konuda Göç İdaresi Başkanlığı'na da yazılı başvurumuzu yaptık ve gerekli görüşmeleri de yapıyoruz. Arkadaşlarımız işleri rahat olsun. HAKSEN varsa gam yok diyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.